Ay patlayasıca ya. Allah Allah. Ne haber Suzan?
Ne var? Ne istiyorsun yine?
Kızım manyak mısın sen? Açsana doğru düzgün şu kapıyı. Hırsız gibi burnunu çıkarmış bakıyorsun oradan. Bana bak, yarın müşteri gelecek. Müşteriye de böyle yabani davranma ha.
Ben evi senden alıp başka emlakçıya verdim canım.
Aa, çirkefe bak. Suzancığım bak canım. Benim emlakçılığımı sen daha pek bilmiyorsun. Beni bu civarda çok iyi tanırlar. Senin evinin önüne pusuyu kurarım. Vallahi gelene geçene evi kötülerim. Sittin sene satamazsın yani, o olur.
Aman aman tamam, tamam. Ne halin varsa gör, tamam. Karışmıyorum ben. Satabiliyorsan sat işte.
Kız hem sen kendin tepinip durmuyor muydun evi sat bir an önce, sat bir an önce diye? Şimdi bu ne bu tavır? Niye müşteri gelmesini istiyorsun?
Ben 2 günlüğüne kızımın yanına gideceğim.
Allah Allah. <laughs> Ne oldu kız? Dermansız bir hastalığa falan mı yakalandın? <laughs>
Kızımı görmem için illa hasta mı olmam gerekiyor Emel?
Suzan, bana bak. Sen bir yerlere mi kaçıyorsun yoksa?
Ne diyorsun sen ya? Saçma saçma konuşma. Üf, tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Çirkef. Ben katildi, kriminaldi demeden senin evini satmaya çalışayım. Sen bana nursuz yabani gibi davran. Puh! Suratsız ya.
Ah canım benim ya. Sana bak ilaç getirdim, bu acayip etkisi hemen.
Yok yok ya, hiç gerek yok ilaca falan. Geçer birazdan o dinlenirsem. Senin ninja tekniği yeterince geldi bana, iyi geldi. Çok iyi oldu.
Aşk olsun, ayıp ediyorsun ama ha. Ne yapayım, yardımcı olmaya çalıştım. Üzülüyorum. Bak görüyor musun, bizim acımız derdimiz var ya, ara hemen hissetti. Saksı. Alo.
Bu senin katil Suzan var ya, kızın pılını pırtısını toplamış kaçıyor buralardan.
Ben biliyorum zaten Suzan'ın kaçtığını.
Ne?
Ne? Ha? Adaletten kaçabilir mi canım? Ya tamam, Allah aşkına söyleyeceklerim bittiyse kapatıyoruz. Sen nasıl kaçacaksın peki şimdi?
Ne kaçması Yasemin?
Bu haldeyken kaçamazsın ki.
Suzan'ı yakalamak için yapıyoruz bütün bunları.
Hakikaten ya, ne kaçması bu? Ay ben havaya girdim ha. Kaçış filan. Ben sana gidip çorba yapayım, kemiklere çok iyi gelir.
Ya anlamadım ki zaten ortada hiçbir şey yoktu. Ay Sinan abimden kıskandı Yasemin ablaya. Abim dediğim adam yani. Hey Allah'ım neyse tamam sus. Sus sen sus, ben kendimi bulurum kalacak bir yer. Kapat. Salak.
Pardon. Buldunuz bile.
Nasıl ablam?
İstemeden konuşmanıza kulak misafiri oldum da.
Hı.
Yani gece yarısı böyle kız başına kalacak yer aranır mı hiç? İsterseniz bende kalabilirsiniz. Yani benim evim müsait.
Olur. Vallahi çok güzel olur. Hadi ablam hadi.
Sana çay yaptım biraz için ısınsın diye. Al bakalım.
Korkmana gerek yok, zehir koymadım içine. Sen de benim katil olduğumu düşünüyorsun değil mi? İftiraya uğramak ne kadar kötü bir şey. Gerçekten. Hastalık gibi yayılıyor. Aslında bunu sen daha iyi anlarsın tabii. Sana da iftira atmış Yasemin Sinan asılıyorsun diye.
Yok ablam bana öyle bir şey söylemedi. Yani hem zaten Sinan abiden beni nasıl kıskansın ki? Hapiste.
Saklamana gerek yok. Sinan nerede olduğunu biliyorum.
Biliyor musun gerçekten?
Canım öyle yanıyor ki. Çok acı çekiyorum. Önce kendine aşık etti beni. Şimdi de bu cinayeti üstüme atmaya çalışıyor. Niye yapıyor ki bunu? Bak, görüyorsun değil mi? Beni arıyor. Ondan kaçmak için söylemediğim yalan kalmadı. Ne yapayım? Açayım bari. Alo Sinan. Ya bu gece kaçmasak? Biraz böyle grip olmuşum, boğazım ağrıyor da. Yani yarın kaçmamız sanki daha uygun olur diye düşündüm. Tamam. Dikkat et kendine. Hala kandırmaya uğraşıyor beni. Ha, Yasemin'le olmak istiyorsa gidip Yasemin'le olsun. Ha, niye benim hislerimle oynuyor ki? Of, dayanamayacağım artık.
Ay yazık sana ya. Dur. Dur ben sana bir su getireyim.
Teşekkür ederim. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynadınız benimle. Şimdi oynama sırası bende.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.